Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Çifteçeşmeler'deyiz. Çifteçeşmeler mahallemizde arkamda görmüş olduğunuz etrafı tel avlu ile çevrili 289 metrekare 2,5 kat %40 imar iznine sahip bir arsamızı çekmeye geldik. Şöyle ben kamerayı alayım, size detaylı olarak anlatayım. Şu anda arsamızın önündeyiz. Etrafı şöyle demir direklerle çevrili zaten. Çevrilmiş yani sınırlarını belli etmek için çevirmişler. Siz etrafını tabii ki daha da güzelleştirebilirsiniz. Normal beton direk, beton avlu yapabilirsiniz. Şöyle aracımızla dibine kadar geldik. Etrafında zaten komşularınız, villalarınız var. Elektrik direklerini görüyorsunuz. Elektrikte hiç herhangi bir sıkıntınız yok. Yaz kış rahatça ulaşabilirsiniz. Zaten şurada karşıda görünen araçlar Çanakkale Biga asfaltından geçiyorlar. Buraya 500 metre mesafede. Deniz sahilde drone'da zaten gözüküyor. 1,5 kilometre mesafedeyiz deniz sahiline. 289 metrekare arsa içerisinde villalık bölge olduğu için burası 2,5 kat imar izniniz var. Zaten açıklamaya da gerekli bilgilerin hepsini yazacağım. Dediğim gibi Gönen'e 21 kilometre mesafedeyiz. Yaz kış rahatça ulaşabileceğiniz bir yerdeyiz. Evinizi yaptığında etrafınızda komşularınızla beraber yazın güzel vakit geçirebileceğiniz bir bölgedeyiz. Şöyle yola tekrardan göstereyim. Zaten hani yollar buradan deniz sahiline bağlanıyor. Arsamız bu şekilde. Detaylı bilgi için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.